Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz MertRamazan Demir'den yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. MertRamazan Demir'in Yalı Çapkını setinden kamera arkası Ersincan'la birlikte eğlenceli vakit geçirdiği görüntüler geldi. Sette çalışmaları devam ederken eğlenceli vakit geçiren MertRamazan Demir ve Ersincan'dan kamera arkası görüntüleri, muhteşem görüntüleri sizler için getirdim. Sizler de MertRamazan Demir'in Yalı Çapkını setinden yepyeni muhteşem görüntülerinin devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler de Yalı Çapkını setinden MertRamazan Demir ve Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. MertRamazan Demir ve Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem görüntüleri anımda kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.